İstemiyoruz. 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 Kaldırılsın istiyoruz.
Başka yere kaldırılsın.
Kaldırılmasını istiyoruz.
Başka yere kaldırılsın.
Aman diyeyim.
Bundan sonra dışarıdan gelecek olan misafirlerimize tarif ederken Bok Çukur'un yanında evimiz. Orada bekleriz. Bir su, bir su altyapı yapmak için burada kanalizasyon, atık su toplama ofis şeysi, silosu yapacakmış. Ama yer olarak uygun bir yer değil. Burada P T T'nin alt geçit, alt geçidin, yaya geçidinin, e, marketlerin olduğu, ESHOT durağının olduğu bir yerde, Şakran'ın en işlek bir yerinde, artı İzmir-Çanakkale yolunun yakınındaki tali yolun göbeğine, ortasına sıfır bir bina yapılması akla mantığa uygun değil. Yapılan iş bana göre kağıt üzerinde akılsızca, mantıksızca yapılan bir iş. Bu mahalle sakinleri olarak böyle bir tesisin burada yapılmasını kesinlikle istemiyoruz. Eğer bu yapılacaksa daha uygun bir yere yapılması gerekir. Bizim görüşlerimiz o.
İZSU yetkilileriyle görüştünüz mü?
E, görüşüldü, evet.
Ne diyorlar bu konuda?
E, İZSU bizim diyorlar, yaptığımız yer e, bizim e, kendi yerimiz diyorlar. Ya bu kendi yeri nasıl olur? Sağında solunda bizim <clears throat> elli santim dışarı taşamıyoruz. Burası tali yol diyerekten. Ama İZSU'nun ana yola sıfır nasıl bir yeri var? Varsa İZSU bir kamu kuruluşudur. Burası da bir kamuya ait yoldur. En azından bu anlayışı göstermeleri lazım. Akla mantığa aykırı olan bir işlem. Biz mahalle sakini olarak kesinlikle yapılmasını istemiyoruz.
Şey, evden şey
Abi ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Bu yolun ortasında böyle olmaz bu yani, olacak şey değil. Adam yapmamak için bunu buraya koymuş. Başka alternatifi yok bunun.
Yani yol ortasında toplama merkezi, atık toplama merkezi.
Yolun ol, olmaz yani bu. Yolun ortasında olmaz bu. Altyapıyı yapmamak için bunu buraya koymuşlar.
Evet.
Biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Bir defa görsel olarak çok çirkin bir yerde. Yol ortasında karşıya geçişler, çocukların okula gitme zamanı, her şey için çok yanlış bir yer. Üstelik evlerin önünde. Bir de burası turistik bir yol aynı zamanda. Hem Aliağa'ya gidiyor hem Bergama'ya geçiyor. Çanakkale İstanbul Karayolu üzerinde olduğu için yani bu tür bir yapının burada bulunması son derece sakıncalı. Bizde sakıncalı. Hiç uygun görmüyoruz. Hem gör
Yetkililerle görüştünüz mü bu konuyu? Buradaki
Valla gelen kişilere söyledik ama e, bilmiyorum. Yetkili görmedik daha doğrusu. Bir genç delikanlı vardı. Onunla konuştuk daha önce. Yani bu çok çirkin bir şey bu yolun üstünde olması. Bir de evimizin önünde olması. Bir de sağlık açısından uygun görmüyoruz.
Sayın Meclis Üye, e, bu konuyu açıklar mısınız? Vatandaş tepkili bu konuda.
Şimdi arkadaşların haklı tek tepkileri şu gördüğünüz sistemin, yani depolama alanının yolun ortasına çok geldiği ve buradan çok koku sızdıracağı yönünde endişeleri var. Ben de onlara biraz önce geldiğimde açıkladım. Daha sonra İZSU ile görüştük. Buradaki parselin kendi mülkiyetleri olduğu bilgisini de aldık. Buraya kadar tamam. Ama yol aksını çok e, engellediği gerekçesiyle de yerin uygun olmadığı konusunda bir işe oldu. E, tartışma konusu, tepki konusu oldu. Doğal olarak siz de biliyorsunuz, yol çıkışlarında, geçişlerinde olası riskli durumlar ortaya çıkabilir. Bu sebepten dolayı da İZSU Genel Müdürlüğü'ne hitaben arkadaşlar bir dilekçe yazdı. Hatta ben de imzalayıverdim. Bir kez daha gözden geçirsinler. Mutlaka böyle şeyler şehrin birçok yerinde yapılacaktır. Toplama havuzları, sirkülasyon pompaları olmak suretiyle arıtmaya intikaller sağlanacaktır. Bunların hepsi teknik detaylardır. Ben projeyi teknik proje e, nedir onun detaylarını çok bilemeyebilirim ama e, eğer İZSU Genel Müdürlüğü yerinde tetkik yaparak farklı bir alanda daha uygun, yolu engellemeyecek, geçici süreli dedikleri için geçici süreli farklı bir alanda yapılması buradaki yol e, geçişleri yönünden, toplumun e, rahatsız olmaması yönünden bir katkı sağlayacaktır. Bizim ricamız Genel Müdürlüğümüzün düzeyinde bu konunun bir kez daha gözden geçirilip daha uygun bir alana aktarılmak suretiyle geçici süreli bir yıllık, iki yıllık her neyse geçici süreli toplama havuzunun farklı bir yerde değerlendirilmesidir. Bu konuyu görüştük.
E, Yasin Bey, e, şimdi bu e, karayolları yolcu, e, pardon, Pardon. Karayolları e, kenar açma yönetmenine göre e, burası, siz de yıllarca belediyede çalıştınız, Şakran Belediye, bir mesafe var. Yol kenarından yedi metre, orta yol on yedi metre karşılamıyor. Hatta bakıldığı zaman tali yol gösteriyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ha, bunu tabii bu yapılırken karayollarının görüşü alınsaydı belki karayolları farklı bir şey söyleyecekti. Herhalde bu e, zamanda üç yüz yirmi sekiz nolu parsel oluşturulurken karayolları görüşü alınmış da olabilir, bilemiyorum. Ama şu anda mevcutta karayollarının bu yöndeki bir uygun görüşü olduğunu zannetmiyorum. Yani onun da sorulmasında fayda var. Karayolları bu yapıma ne diyecek, nasıl bir e, rapor düzenleyecek, onu da bilmekte yarar var.
De, de, devlet karayolu geçiyor şu anda. Devlet karayolu belli bir mesafe boşluk bırakılması gerek.
Evet, tabii. Mutlaka.
Gördünüz bir kavşak.
Bu arada bizim Şakran'ın bu alt tarafında zaten altta tali yol diye tanımladığımız bu yollar e, asfaltın paralelindeki tali yollarımız.
Evet. Evet.
Hareket burada sağlanıyor. Yani şehir içi hareketimiz burada sağlanıyor.
Evet.
Doğal olarak bu tam çok ortaya denk geldiği için kaza riskini arttırabilir. Biz bu risk yönünden yürüyoruz. Farklı bir alanda yer tercihi yapılırsa belki rahatlatan bir yöntem bulunmuş olur.
Evet.
Beklentimiz bu yön.
Teşekkür ederim Yasemin.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Ya şuradan bir yere geçecek olsa araba kaza yapar.